Antik Yunan Sosyal Tarihi 14. Ünite Antik Çağ'da İstanbul. Giriş. Bizans İmparatorluğu'na adını veren İstanbul'un antik yerleşimi Bizantiyon, aslen M.Ö. 7. yüzyılın ortalarında Yunanistan'dan gelen Megaralı koloniciler tarafından kurulmuştur. Burası Doğu-Batı güzergahları arasında önemli bir geçiş noktası olmasına ilaveten Karadeniz ve Akdeniz arasında stratejik bir konuma sahipti. Ancak şehir, Konstantinus'un burayı ikinci bir başkent yapma kararına kadar orta ölçekli bir şehir olarak varlığını sürdürmüştür. Yine de Pers İmparatorluğu ve Atina için konumu nedeniyle önemliydi ve bu yüzden zaman zaman büyük güçler arasındaki mücadelelerin içinde ister istemez yer almıştır. Bizantion'un çekirdeğini bugün Topkapı Sarayı ve Sultanahmet'in bulunduğu bölge meydana getirmekteydi. Sarayın bulunduğu yer aslen antik şehrin Akropolisiydi. Balıkçılık dışında İstanbul Boğazı'ndan geçen gemilerden aldığı vergiler ve geniş tarım arazileriyle refaha ulaşmıştır. Stratejik konumu nedeniyle Roma döneminde önemini kaybetmemiş fakat tarih sahnesine gerçekten çıkışı Konstantinus'un burada kendi adı verilen başkenti kurmasıyla olmuştur. Art bölgesi savunma açısından zayıf ve su kaynakları yetersiz olmasına karşın çok kısa sürede büyümüş ve önem kazanmıştır. Ancak milattan sonra 4. yüzyılın sonunda imparatorların daimi ikametgahı haline gelmiştir. Kuruluşu. Argos kralı Inakhos'un kızı olan Io, aynı zamanda Argos kentindeki Hem tapınağının rahibesidir. Bir gün Tanrı Zeus, Io'yu görüp ona aşık olur. Kocası Zeus'un bir başkasına ilgi duyduğunu öğrenen Hera, kıskançlığa kapılarak Io'yu Zeus'tan ayırmanın yollarını arar. Zeus, Io'yu Hera'nın gazabından korumak için onu inek biçimine sokar. Fakat Hera, ineğin kendisine verilmesini ister. Io'yu alır ve bin gözlü dev Argos'u başına nöbetçi olarak diker. Zeus da haberci tanrı Hermes'i göndererek devi öldürtür. Hera bu kez bir at sineğini musallat eder. Sinek ısırdıkça inek kılığındaki Io'nun canı yanar. Trakya'dan İstanbul Boğazı'na gelir.
Boğazı geçerek Asya yakasında kıyıya çıkar. Bu öyküden dolayı İstanbul Boğazı'nın adı İnek Geçidi anlamına gelen Bosporos adını alır. Io, antik çağda altın boynuz, Kirsokeras olarak anılan Haliç'i geçtikten sonra bir kız çocuk dünyaya getirir. Adını Keroessa koyar. Keroessa'nın deniz tanrısı Poseidon'dan Bizas adlı bir çocuğu olur. Bizas büyüyünce annesinin kendisini doğurduğu yerde bir kent kurar. Kentin adı kurucusu Bizas'tan dolayı Bizantion olarak anılır. Herodotos, Bizantion'un Kalkedon'dan yani Kadıköy'den 17 yıl sonra kurulduğunu söylemektedir. Eusebios ise kuruluş tarihini M.Ö. 659-660 olarak vermektedir. Fakat bu tarihler kesin değildir. Sonuç olarak Bizantion'un M.Ö. 7. yüzyılın ortalarında bir tarihte ve Kalkedon'dan sonra kurulduğunu söyleyebiliriz. Polybios, Bizantion'un deniz sayesinde çok güvenli ve zengin bir şehir olduğunu söylemektedir. Bizantion, stratejik konumu itibariyle Karadeniz ile Ege dünyası arasındaki güzergahların kilit noktasıdır. Önceleri Boğaz'dan geçişler yani deniz yolu önemliydi fakat Trakya'dan Anadolu'ya geçişler başlayınca Bizantion'un stratejik önemi iyice artmıştır. Boğaz'dan ilk önemli geçişi Pers Kralı Darius, M.Ö. 6. yüzyıl sonlarındaki İskit seferi sırasında gemileri birbirine bağlayıp köprü gibi kullanarak yapmıştır. Geçim kaynakları. Her yıl Boğaz'dan geçerek Karadeniz'den Ege'ye göç eden palamutlar kentin sembolü olmuştu. Özellikle altın boynuz olarak ün yapan Haliç'te palamut kaynamaktaydı. Balıkçılığın Bizantion için çok önemli olduğunu bu kentin basılmış olan sikkelerinin üzerinde yer alan balıklardan ve balıkçılıkla ilgili araç gereç tasvirlerinden anlıyoruz. Strabon, akıntının palamutları Kalkedon tarafından Bizantion tarafına sürüklediğini söylemektedir. Bizantion ayrıca sahip olduğu Derkos ya da Delkos, Tarkos Gölü ile Daskilitis Gölü'nden de yani Manyas Gölü'nden de balık elde ediyordu. Aristoteles, Politika adlı eserinde toplumdaki sınıflardan söz ederken verdiği örnekler arasında Bizantion'daki balıkçıları da saymaktadır. Strabon ise Bizantion'un balıkçılıkta dünyada ikinci olduğunu söylemektedir. Bizantion'un toprakları da çok verimliydi. Ekim yapıldığında iyi ve kaliteli ürün alınıyordu. Fakat Polybios'a göre Bizantionlular tarlalarının Traklar tarafından yağmalanmasından korktukları için rahatça ekim yapamıyorlardı.
Bizantion'un ilk gümüş sikkelerinde yer alan sığır da kentin sığır yetiştirdiğine kanıttır. Ayrıca Helenistik ve Roma dönemi sikkelerinde tanrıça Demeter elinde bereket, boynuzu ile betimlenmiştir. Sikkelerdeki üzüm salkımı ve başağı tasvirleri buğday ekimi ve bağcılığın önemine işaret eder. Yapılar. Bizantion'un ilk çekirdeğini oluşturan yer bugün Topkapı Sarayı ve Ayasofya'nın bulunduğu alandır. Topkapı Sarayı'nın bulunduğu yer kentin Akropolisi'dir. Akropolis'te Zeus, Apollon, Artemis ve Afrodit tapınakları yer alıyordu. Bizantionlu Dionysios ve Heskios kentteki cimnasyonlardan ve sarnıçlardan söz etmektedirler. Yine Dionysios ve Cassius Dio kentin limanlarından da bahsetmektedirler. Adı bilinenler Prosporion ve Neorion limanlarıdır. Milattan önce 4. yüzyılda ise biri Kadırga, öteki Yenikapı'da olmak üzere iki yeni liman inşa edilmiştir. Ksenofon ve Zosimos'ta dört sütunlu galeriyle çevrili bir agoradan söz edilmektedir. Malalas bu agoranın içinde Helios'un heykelinin bulunduğunu söylemektedir. Yine Ksenofon Trakyon olarak adlandırılan büyük bir meydan olduğunu bildirmektedir. Roma İmparatorluk döneminde şehir daha da genişlemiştir. Hadrianus döneminde M.Ö. 117 ve 138 bir su kemerinin inşasına başlandığını biliyoruz. Bu arada hipodromun da inşasına başlanmış ancak yapı Konstantinus zamanında bitirilmiştir. Kentte Septimius Severus döneminde inşa edilmiş bir tiyatro da vardı. Kaynaklar Severus'un Zeuxippos hamamında inşa ettiğini de bildirmektedir. En önemli hamam yapısı ise Roma öncesi döneminde inşa edilmiş Strategion yakınındaki Akilius hamamıydı. Fakat bu yapılardan günümüze hemen hiçbir şey kalmamıştır. Bizantion olasılıkla en erken dönemlerinden beri surla çevrilmişti ancak bu surlardan da günümüze hiçbiri ulaşmamıştır. Pausanias, Cassius Dio, Bizantionlu Dionysios, Kodinos ve Herodianus surlardan söz etmektedir. Konstantinus'un surları milattan sonra 413'te yıkılmış ve günümüz surları bundan 1,5 kilometre batıda tekrar inşa edilmiştir. Bizans İmparatoru Justinianus milattan sonra 527 ve 565 döneminde yaşamış Bizantionlu Dionysios kenti çevreleyen sur duvarının uzunluğunun yaklaşık 6,5 kilometre olduğunu, bunun yaklaşık 1 kilometrelik kısmının kara tarafında bulunduğunu söylemektedir. 1. Konstantinus Bizantion'u yeni başkenti olarak seçtikten sonra imar faaliyetlerinde bulunmuş, kenti anıtlarla donatmıştır. Bugünkü Çemberlitaş'ta yaptırdığı ve kendi adını taşıyan forumda üzerinde kendi heykeli olan porfirden bir anıt dikilmiştir.
Daha Bizans döneminde tahrip olan anıt, çok sonraları etrafı demir çemberlerle sağlamlaştırılarak günümüze kadar yalnızca sütun halinde gelmiştir. Konstantinus Hipodromu tekrar inşa etmiş, birçok meydan yaptırmış ve imparatorluğun dört bir yanından getirdiği sanat eserleriyle şehri süslemiştir. Milattan sonra 340'ta 2. Konstantinus bir senota kurmuş fakat Roma'daki eski senatör aileleri buraya getirmeyi başaramamıştır. Su sorunu ise Valens'in milattan sonra 373'te yaptırdığı Bozdoğan gibi su kemerleri ve sarnıçlarla çözüme kavuşturulmuştur. Din. Bizantion'da kutsanan tanrı ve tanrıçalar ile Bizantion'un kolonize edilmesinde en büyük pay sahibi olan Megara'daki tanrı ve tanrıçalar arasında bir bağ kurmak mümkündür. Megara'nın kurduğu kolonilerde Apollon ve Artemis'in birlikte tapım gördüğü görülmektedir. Bizantion'da da aynı durum söz konusudur. Ayrıca kentte birer tapınaklarının bulunduğu Zeus, Afrodit, Athena, Dionysos ve Serapis de kutsanan tanrılar arasındadır. Bunların varlığı antik kaynak dışında Bizantion sikkeleri üzerindeki betimlerden de bilinmektedir. Eusebios, Konstantinopolis'in pagan tapınımıyla lekelenmemiş bir Hristiyan şehri olarak kurulduğunu söylese de şehrin Bizantion olduğu zamanlardan kalma çeşitli tapınaklara dokunulmamıştır. Fakat Konstantinus vakit kaybetmeden şehitler için martiryonlar, özellikle 12 Havari Kilisesi olmak üzere çok sayıda kilise inşa etmiştir. Konstantinus'un ölüm yatağında Hristiyan oluşuyla Konstantinopolis Piskoposu büyük bir prestij kazandı. Milattan sonra 381'de Roma Piskoposu'ndan sonra en büyük otorite olduğu ilan edildi. Trakya, Asyana ve Pontika idari birimlerinde dioseses yargısal otorite haline geldi. İdari yapı ve toplum. Bir Megara kolonisi olan Bizantion'u bu statüsüyle bir apokya olarak adlandırmak gerekmektedir. Megara'nın diğer kolonilerinde en yüksek devlet görevlisi eponim magistrat, yani yıla adını veren yüksek devlet memuru Basileus olmasına karşın Bizantion'da Hieronamon idi. Devletin en yüksek diğer görevlileri ise stratejyonda oturan strategoslardı. Bizantion'un üyelerinin Pentakaideka olarak adlandırdığı bir meclisi vardı. Bizantion'da tam hukuka sahip vatandaşların yanı sıra Metoikos olarak adlandırılan özel statüye sahip yabancılar da yaşıyordu. Aristoteles'e atfedilen Oikonomikos adlı eserde bunlardan söz edilmektedir. Kentte ikamet eden özel statüye sahip yabancılar toprak sahibi olamıyorlardı. Yine aynı eserden öğrendiğimize göre Bizantiyonlular ekonomik kriz dönemlerinde devlet arazilerinde ekili olan toprakları belli bir süre için, boş arazileri ise süresiz kiraya veriyorlardı.
Mallarına el konulan din adamlarına ise cimnasyon, agora ve liman civarındaki devlete ait diğer kamu arazileri veriliyordu. Aristoteles'ten Bizantion'daki başka meslek grupları hakkında da bilgi sahibi oluyoruz. Balıkçılar, tuz tüccarları, hokkabazlar, medyumlar, büyücüler ve benzeri bu kişiler kazançlarının üçte birini vergi olarak veriyordu. İstanbul ve civarında ele geçen Helenistik mezar taşlarında bir astronom, ebe ve Milaslı bir yargıcın adı geçmektedir. Başkent olmasıyla birlikte şehirde yüksek öğrenimle ilgili bölümler açılmıştır. Milattan sonra 425'te Yunanca ve Latince retorik, gramer, felsefe ve hukuk kürsülerinin açıldığı bilinmektedir. Ancak nitelikli bilginlerin şehre gelişi çok daha sonra olmuştur. Şehrin refahı daha ziyade sarayın ve imparatorluk ailesinin burada bulunuşundan ve idari merkez olarak işlevinden kaynaklanmaktaydı. Siyasi tarih. Bizantiyon kurulduğu andan itibaren Trak kabilelerinin saldırılarına maruz kalmıştır. Trakların saldırılarını birçok antik kaynak aktarmaktadır. Darius, İskitlere karşı yaptığı sefer sırasında M.Ö. 6. yüzyıl sonlarında Anadolu'dan Trakya'ya İstanbul Boğazı'ndan ve Bizantion'un yakınından geçmiş ve hem Bizantiyon hem de Kalkedon Perslerin kontrolüne girmişti. Milattan önce 500'de başlayan İonya ayaklanması sırasında Sardes'in İyonyalılarca ele geçirilmesinden sonra İyonyalılar Bizantiyon ve Kalkedon ile bölgedeki diğer kentleri de işgal ettiler. İonya ayaklanmasının bastırılmasından sonra Bizantiyon bölgedeki kentlerle birlikte Perslerin müttefiki olan Fenike donanması tarafından yakılıp yıkıldı. Şehir bir süre Pers egemenliğinde yaşadı. Perslerin Platya ve Mikale'de Atinalılara yenilmelerinden sonra M.Ö. 5. yüzyılın ortalarında Helenlerin egemenliğine girdi. Pers komutanı Artabazos, Platya yenilgisinden sonra Teselya ve Makedonya üzerinden Bizantion'a girdi. Askerleriyle birlikte buradan Anadolu yakasına geçti. Sparta kralı Posanyas da Trakya'ya gelerek şehri Pers boyunduruğundan kurtardı. Atinalılar Posanyas'ı kovduktan sonra şehir Atina egemenliğine girdi ve M.Ö. 478'de Atina tarafından Perslere karşı oluşturulan Delos Deniz Birliği'ne alındı. Birliğe ödediği yıllık vergi miktarı değişkenlik göstermesine rağmen bazı yıllar bu miktar 1,5 Talantonu buluyor, hatta geçiyordu. Bu da şehrin söz konusu dönemde ne kadar zengin olduğunu göstermektedir. Milattan önce 440 ve 439'da Samos ile birlikte Atina'ya karşı ayaklanan Bizantiyon cezalandırılmıştır. Ksenofon'dan öğrendiğimize göre Bizantiyon, Sparta ile Atina arasında M.Ö. 431'de başlayan Peloponnesos Savaşı'nın başlangıcında halen Atina'nın egemenliğinde bulunuyordu. Atina, Bizantiyon'u elinde tutmakla Karadeniz'den Ege'deki kentlere aktarılan buğday ticaretinde kontrol altında tutuyordu. Milattan önce 415'te Alkibiades, Nikias ve Lamakos komutasındaki Atina donanmasının Sicilya seferindeki başarısızlığının ardından Bizantiyon kendisini sürekli olarak Atina ile Sparta arasındaki iktidar savaşının içinde buldu. Milattan önce 411'de ise Atina'dan ayrılıp Sparta tarafına geçmiştir. Ancak 410'da Atinalılar şehri yeniden kendi taraflarına zorla geçirdiler. Şehir bir süre Atina ve Sparta arasında kaldı. Daha sonra Makedonyalı 2. Filippos'un Karadeniz ticaretini elinde tutma girişimi karşısında Bizantiyon, Perintos yani Marmara Ereğlisi ve Atina ile ittifak yaptı. Milattan önce 340 ve 339'da 2. Filippos kuşattıysa da ele geçiremedi. Büyük İskender döneminde bağımsız kalan Bizantiyon, onun ölümünden sonra M.Ö. 323'te bölgeye egemen olan Trakya Kralı Lysimakos zamanında da bağımsızlığını sürdürmüştür. Şehir 3. yüzyılda Keltlerin baskısı sonucu onlara haraç ödemek zorunda kalır. Romalıların Helenistik krallar ile yaptığı mücadelelerde Bizantiyon Roma'nın yanında yer almıştır. Bu sayede Perintos'un da kendisine bağlanmasını sağlamıştır. Mitradates Öpator'un M.Ö. 88 ve 63 yılları arasında Romalılarla yürüttüğü savaşlar sırasında Bizantiyon yine Roma'nın yanında yer alır. Romalılar M.Ö. 74'te Bitinya eyaletini kurmuştur fakat Bizantion'un bu eyalete ne zaman dahil olduğunu bilmiyoruz. Daha önce bağımsız bir statüde olan Bizantiyon, Claudius M.Ö. 41 ve 54 arasında vergiye bağlanmıştır. Roma ordusunun boğazdan geçişlerinde ve Roma'nın Trakya'daki savaşlarında kentin zarar görmesinden dolayı milattan sonra 53 yılında 5 yıl için vergiden muaf tutulmuştur. İmparatorluk döneminde en büyük felaketi iki Roma imparatoru Septimus Severus ve Pescennius Niger arasındaki mücadelede taraf tuttuğu zaman yaşamıştır. Milattan sonra 196'da Severus Niger'i tutan Bizantion'u ele geçirmiş ve halkı cezalandırmıştır. Bağımsızlık ve vatandaşlık hakkını kaybederek vergiye bağlanmışlar ve surları da yıkılmıştır. Bir kısım toprakları Perintos'a verilmiştir. 1. Konstantinus stratejik mevkisi itibariyle Bizantion'u yeni başkenti olarak seçmiştir.
Kenti yeniden büyük ve görkemli hale getirmek için imar faaliyetleri başlatmış, Milattan sonra 11 Mayıs 330'da Roma İmparatorluğu'nun ikinci ya da yeni başkenti olarak açılışı yapılmış, adı da bir süre korunmasına karşılık sonradan imparatorun adından dolayı Konstantinopolis olarak değiştirilmiştir. Kent tıpkı Roma gibi 14 idari bölgeye ayrılmıştır. 1. Konstantinus kentte bayındırlık faaliyetlerini yoğunlaştırarak onu anıtlarla donatmış ve dönemin en görkemli merkezlerinden biri yapmıştır. Bölüm Özeti. Efsaneye göre Bizantiyon, Zeus'un sevgilisi Io'nun torunu Bizas tarafından kurulmuştur. Tarihi açıdan kuruluşunun arkasında Yunanistan'ın Peloponnesos Yarımadası'ndan, Mora'dan gelen Megaralı koloniciler vardır. Şehir bir ticaret kolonisi olarak hayatına başlamıştır. Herodotos, Bizantion'un Kalkedon'dan 17 yıl sonra kurulduğunu söylemektedir. Eusebios ise kuruluş tarihini M.Ö. 659 ve 660 olarak vermektedir. Fakat bu tarihler kesin değildir. Sonuç olarak Bizantion'un M.Ö. 7. yüzyılın ortalarında bir tarihte ve Kalkedon'dan sonra kurulduğunu söyleyebiliriz. Her yıl Boğaz'dan geçerek Karadeniz'den Ege'ye göç eden palamutlar kentin sembolü olmuştu. Özellikle altın boynuz olarak ün yapan Haliç'te palamut kaynamaktaydı. Balıkçılığın Bizantiyon için çok önemli olduğunu bu kentte basılmış olan sikkelerin üzerinde yer alan balıklardan ve balıkçılıkla ilgili araç gereç tasvirlerinden anlıyoruz. Bizantion'un ilk çekirdeğini oluşturan yer bugün Topkapı Sarayı ve Ayasofya'nın bulunduğu alandır. Topkapı Sarayı'nın bulunduğu yer kentin Akropolisi'dir. Akropolis'te Zeus, Apollon, Artemis ve Afrodit tapınakları yer alıyordu. Antik kaynaklar kentteki cimnasyonlardan ve sarnıçlardan söz etmektedirler. Megara'nın diğer kolonilerinde en yüksek devlet görevlisi Eponim Magistrat, yani yıla adını veren yüksek devlet memuru Basileus olmasına karşın Bizantion'da Hieromnemon idi. Devlerin en yüksek diğer görevlileri ise Strategion'da oturan Strategoslardı. Bizantion'un üyelerinin Pentekaideka olarak adlandırdığı bir meclisi vardı. Darius, İskitlere karşı yaptığı sefer sırasında M.Ö. 6. yüzyılın sonlarında Anadolu'dan Trakya'ya, İstanbul Boğazı'ndan ve Bizantion'un yakınından geçmiş ve hem Bizantion hem de Kalkedon Perslerin kontrolüne girmişti. M.Ö. 478'de Atina tarafından Perslere karşı oluşturulan Delos Deniz Birliği'ne alındı. Birliğe ödediği yıllık vergi miktarı değişkenlik göstermesine rağmen bazı yıllar bu miktar 1,5 talantonu buluyor, hatta geçiyordu. Bu da şehrin söz konusu dönemde ne kadar zengin olduğunu göstermektedir.
1. Konstantinus stratejik mevkisi itibariyle Bizantiyon'u yeni başkenti olarak seçmiştir. Kenti yeniden büyük ve görkemli hale getirmek için imar faaliyetleri başlatmış, M.Ö. 11 Mayıs 330'da Roma İmparatorluğu'nun ikinci ya da yeni başkenti olarak açılışı yapılmış, adı da bir süre korumasına karşılık sonradan imparatorun adından dolayı Konstantinopolis olarak değiştirilmiştir. Ünite soruları. 1. Bizantiyon adı nereden gelmektedir? Cevap: Bizas. 2. Bizantiyon hangi tarihte kurulmuştur? Cevap: Milattan önce 7. yüzyılın ortaları. 3. Bizantion'un Akropolisi ve çekirdeği nerede yer alıyordu? Cevap: Topkapı Sarayı ve Sultanahmet. 4. Şehrin en önemli geçim kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: balıkçılık. 5. Bozdoğan Kemeri hangi imparator tarafından inşa edilmiştir? Cevap: Valens. 6. Şehirde tapım gören en önemli pagan tanrıları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Cevap: Apollon ve Artemis. 7. Şehre adını vererek Roma İmparatorluğu'nun ikinci başkenti yapan hangi imparatordur? Cevap: 1. Konstantinus. 8. Bizantiyon hangi Yunan şehrinin kolonisidir? Cevap: Megara. 9. İstanbul Boğazı'nı Bizantion'dan geçen hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: 1. Darius. 10. Bizantiyon ne zaman Roma İmparatorluğu'nun başkenti ilan edilmiştir? Cevap: 11 Mayıs 330.